Merhaba, benim adım Bülent Yılmaz. 19 yıldır gayrimenkul sektöründeyim. Bu aralar çok sık konuşulan ve özellikle yeni ev alacakları ilgilendiren bir konuyu size anlatmak, açıklamak istedim. Konu şu: 2023 yılında satılacak tüm mülklerde ekspertiz zorunluluğu olacak. Evet, bu konu Cumhurbaşkanlığı Stratejik Çalışma Planı içinde var. Ve bununla hem tapu harçlarındaki hem de vergilendirmedeki kaybın önüne geçmek istiyor devlet. Lakin 1 Ocak'ta kontak çevrilecek diye bir kayıt hiçbir yerde yok. Yine de ne olursa olsun yeni ev alacaklara yıllardır söylediğimiz gibi bir kere daha ben buradan uyarımı yapayım. Lütfen rayiç bedellerle ev almayın. Gerçek satış bedeli neyse tapu harcını o bedelle ödeyin. Zira 19 yıllık tecrübemle ömürlük alınan evlerin bir iki ay içinde satıldığını gördüm. Ama ihtiyaçtan, ama daha büyük bir fırsat ya da daha güzel bir ev için. Siz de evinizi rayiç bedelden alır, daha sonra tam bedelle satmak zorunda kalırsanız evinizin o günkü değerine göre belki milyonlarca lira gelir vergisi ödemek zorunda kalabilirsiniz. Lütfen eşten, dosttan, iyi bilen bir abiden, abladan, bir komşudan, akrabadan bilgi alarak ev almak yerine işi bu olan, yıllardır bu konuda çalışan, vergilendirme usulünü de bilen, tecrübeli bir gayrimenkul danışmanıyla yola çıkın ki böyle zararlara uğramayın.